Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Almanya abur cuburlarını deniyoruz arkadaşlar. Bir sürü abur cuburlar var. Hemen gösteriyorum. Şu şekilde.
Arkadaşlar hepsini deneyeceğim.
Bir takımda böyle. Bir sürü daha var arkadaşlar. Evet, şimdi bunları deniyoruz. İlk önce hangisinden başlayalım Carmen?
Elini şöyle geri koyuyorsun.
Seç.
İlk önce
Tut öyle.
Arkadaşlar iki çeşit donut, donut var.
Geldi. Bir şey yapma.
arkadaşlar bir böyle
Bir de şu şekilde var.
çilekli.
Da böyle arkadaşlar.
Nerede?
Biri kakaolu, biri çilekli işte. Şu şekilde nasıl göstereyim?
Maaş.
Ters tutuyorum ama. Evet, şimdi ilk önce şunlardan başlayalım. Almanya'da arkadaşlar kendiniz markete gidiyorsunuz. İstediğinizi seçiyorsunuz böyle. Bu arada anneannemin çiçeği mavi. Bunlardan arkadaşlar herkes kendi istediğini seçiyor. Ekmek olarak bir sürü çeşitliliği var. Mesela şimdi bunlardan başlayalım. Bunlardan deneyeceğiz. Böyle. Hadi bunlardan deneyelim. Sen de bak tadına. Karma sen de bak. Şimdi ben yiyorum.
Yok yok yani.
Roja.
Al yemeğini öyle gideceğim.
Orucu da istiyor. Tamam. Karma.
Yok.
Arkadaşlar bu neye benziyor biliyor musunuz?
Puanlama yap.
Aynı çeşit var ya. Aynı şekilde olan. Bu Türkiye'de olan şeyler böyle normal çubuk krakerin ama bu şekilde hali.
Gelsene kardeşim
Aynısı tadı.
Gel bir.
Evet.
Puanlama yap. On üzerinden kaç veriyor?
Bunu on üzerinden normal ekmek gibi düşünürsek tam şekli de bu.
Gel.
Bu şekilde. Yani ben buna on üzerinden beş veriyorum. Çok da güzel değil yani ekmek gibi. O yüzden.
Yiyeceğiz arkadaşlar ama.
Yani Türkiye'deki daha iyi.
Evet. Bu da böyle işte.
Arkadaşlar bakın ne
Evet. Şimdi burada herkesin bildiği kruvasan var. İçi çikolata dolu. Bayağı yumuşak bu arada. Sıcacık da çıktığında. Biraz döküldü ama. Bu peynirli. Şu şekilde. Bak tadına.
Oraya gitme. Sıcak ura.
Daha deneyeceğimiz bir sürü şey var.
Ya sen niye?
Hmm. Tamam gel bak.
Abla ocağa gidiyor. Ocağın üstüne gidiyor.
Gel bak tadına. Hmm, peynirli bu.
Tabii gel.
Böyle çok güzel.
Hmm.
Battı masa. Nefes. Buna bayıldım.
Fatih.
Kayın do- karın do- doyurucu bir şey bu. Güzel. Şimdi şuraya koyayım, evet.
Arkadaşlar.
on üzerinden ben yani sen kaç veriyorsun?
Oğlum gelsene.
on.
Arkadaşlar seni göstermem lazım.
on üzerinden dokuz veriyor sadece.
Gel şimdi gösterdim seni.
Ben on üzerinden on veriyorum. Gayet güzel.
Arkadaşlar anneannem ikisi de videoya katılmak istiyor. Ama katılmıyor.
Ben sadece
Utanıyor musun lan? Şşş. Utanıyor musun sen?
arkadaşlar bir tane bir şey her yere batırdık.
Bana bak.
Çok battı ya.
Utanma he.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Erkek sen erkek.
Bayağı battı etraf.
Arkadaşlar bu da
Şimdi biraz burayı toplayacağız. Bu arada kardeşlerimin kanalına da abone olmayı unutmayın.
Kahramanla Mirza'nın Maceraları iki tane kanal var arkadaşlar. Onlara da abone olun.
Ar- arkadaşlar bunu da kamera.
Ben de kanal açacağım.
Evet
Arkadaşlar ben daha
Açtım ya.
arkadaşlar, bunun da kanalı var.
açmadım ama kanal açacağım ben de.
Sen şunu açsana.
Ee, kanal açacak, abone olmayı unutmayın. Üçümüzün kanalımızda.
Ee, şey koy. Cam, e, şuraya, balkona.
Üç yani
Kapıyı açalım.
Tam orayı direkt yok o zaman.
üç kanal olacak artık.
Evet arkadaşlar. Mirza sesi ol.
Üç tane YouTuber var ailede.
Şimdi aşkım neyi deneyelim? O yüzden. Hangisini deneyelim? Gel seç. Gel hangisini deneyelim seç.
Nerede? E, gitsene.
İstiyor musun bunlardan?
Ocağa gitme.
Tamam.
Bak bu ev yazısı.
O zaman sen sen seç. Hangisini deneyelim?
Şöyle
Gel.
Arkadaşlar şimdi ben seçiyorum.
Ben çikolatayı deneyeceğim.
Ee,
Bilmem.
Babacık, babacık, babacık.
O yüzden.
arkadaşlar cipsi sona saklıyoruz.
Babacık, babacık, babacık.
Böyle bir cipsimiz var. İki tane.
Evet ama iki tane Sözde teyzem kahvaltıya geldi.
Arkadaşlar ee, çikolata deneyek.
Bakar mısınız şu kadar çikolata.
Şapkanın önüne git.
Arkadaşlar bu kadar çikolata alınır mı on?
Daha bir paket daha var bu arada. Bir çanta dolusu.
Arkadaşlar böyle bir şeyi var. Görünüşü.
Evet şunu deneyelim.
Her benim.
Dur bekle arkadaşlar, şu şekilde
Açıyoruz. Dur ben açayım.
ama bak bu ev yazısı.
bekle. Göstereyim. Arkadaşlar şu şekilde.
Verin.
Değişik yazılar yazıyor. Ters mi düz mü tutuyoruz bilmiyoruz.
Evet. Üstünde spor şeyleri falan var.
Bak gel aşkım ablanın eline git.
Arkadaşlar açamadım.
Aşkım ablanın eline de git.
Bekle açayım. Açtım.
Arkadaşlar ben de oyun kanalı açacağım. Orada hep sadece oyun kanallarımız olacak. Eğlenceli ilgili şeyler olacak.
Buraya gel.
Evet arkadaşlar şimdi bakın şu şekilde bir çikolata.
Ben ne diyorum ben? Ne diyorum? Geç ablanın eline.
Arkadaşlar çok güzel kokuyor.
Evet harika kokuyor bu arada. Arkası böyle gözüküyor.
Ablanın eline geç.
Fındıklı. Değil mi? Bu fındıklı.
Sen amma yanıma.
Arkadaşlar şimdi
Evet bu fındıklıymış bu arada.
Ne oluyor?
arkadaşlar böyle kopardık.
Bu şekilde duruyor.
Can
Bak bakayım bana.
Atlacan yer misin?
Hmm. Hmm. Tamam onu bırak.
Arkadaşlar on üzerinden beş. Yani çok güzel. Ama çok da iyi değil.
Niye?
on üzerinden beş.
Almanya'nın tüm çikolataları böyle çok güzel. Bugün çarşı gezmeye gideceğiz, bir şeyler alacağız.
Abla.
Şimdi sadece neyi deneyelim?
Ablam
Hmm.
Bence şuradan bu sefer bunu denesek.
sen seversin sen bence.
Bunu en son.
Arkadaşlar bir tane Haribo.
Arkadaşlar bu ben bildiğim kadarıyla bu Türkiye'de yok. Yok değil mi?
Yok.
Abla bak kapıdan beri gel ben seni şu an koydum.
Çünkü ben hiç görmedim. Hani İstanbul'da falan da yok. Yani genelde İstanbul'da oluyor ya.
Evet arkadaşlar.
Olmayan şeyler. Bakın arkada ne yazıyor biliyor musunuz?
Gel.
Böyle bir yer var. Neyle olduğu falan yazılıyor.
Senin tırnağına ne oldu?
Çok güzel. Aşırı güzel renkleri var. Bakın.
Senin tırnağına bak ya.
Evet şimdi bunu deneyelim.
Bak tırnağı.
Açıyor.
Bu arada iki paket daha var aynısından.
Oradan gidiyor. Allah Allah.
Arkadaşlar.
Kokusuna bakacağım dur.
Abi ıslanmış mı ne?
Şey Twister kokuyor.
Arkadaşlar Twista kokuyor. Şu bildiğimiz rengarenk köşeye koyuyoruz.
Hadi hepsinden deneyelim.
Lan güzel mi?
Jelibon isteyen.
Bu güzelmiş ya. Bu ne gelelim?
Hmm. Normal jelibon değil. Şu dış kaplaması bir tek jelibon. O da öyle bir jelibon değil böyle. Lastik gibi değil.
Arkadaşlar bakın.
Hamur gibi böyle.
Renkli renkli var böyle.
Mükemmel. Hmm. Hepsinden deneyelim.
Ne yapıyorsun poşetin içinde?
Başka bir şey kaldı mı?
Zaten poşetin içinde var.
Hı. Sarı.
Gel.
Yalnız evet. Bakın şimdi bu kırmızı yeriz. Hmm.
Biz bunu peçeteyle kaplıyoruz. Bir yere uçuyor bizimki. Üzerine havluyu atıyor, kalıyor.
Şu şekilde.
Ver ver ver. Şimdi.
Baya güzel abi.
Abla abla şuna bak abla.
Güzel. on üzerinden yedi.
Abla. Abla.
Hı hı.
Şipşak buraya mı?
Ya da pardon. on üzerinden yedi buçuk.
Ama biraz daha şekerli hani böyle. Daha hafif olabilir bence.
Şimdi seni kaplayacağım.
O yüzden on üzerinden sekiz.
on üzerinden yedi buçuk ben veriyorum.
Vay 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 vay.
sekiz veriyorum. Gayet güzel yine.
Ben çok beğendim.
Evet arkadaşlar, şimdi ne deneyelim?
Mavi.
Normal çikolata mı denesek?
Neredesin?
Arkadaşlar ben bunu çok beğendim.
Hı, vermiş.
Arkadaşlar bir ürün daha geldi.
Hı.
Sonra da
Hı hı. Bir saniye. Arkadaşlar şimdi bunu deneyeceğiz. Bunlardan da yine çok çok var.
Seni buraya bindireceğim, gel.
Üç tane aynı. Teyzem gibi çok getirdi.
arkadaşlar bir tane de özel.
Şöyle bir tane çikolata. Bu, bu çilekli. Arkadaşlar bunlar normal, içi sade. Böyle sütlü. İlk önce şunu deneyelim o zaman. Şu ikisini de. Şunu sen aç.
Gel.
Boya.
Açtım seni. Ne kokuyor oje mi?
Kahraman. Ha, ha, ha. Kahraman biraz sessiz ol.
Arkadaşlar bir açamadık.
Abla bak. Abla.
Yapma bak, korkar. Bunu açamadık. Bir dakika arkadaşlar, açıp geliyoruz.
Arkadaşlar açtım ben. Yani hiç durdurmamıza gerek yok mu zaten?
Arkadaşlar dur, hepsini dökmeyelim.
Heh.
Ucunda kal.
Arkadaşlar bir tane tadına bakıyoruz. Arkadaşlar biz bunları e, israf etmiyoruz.
İçmiyorum.
Bunları yiyoruz, sonra da şey yapıyoruz yani. E, bunları açtığımız ürünleri yiyoruz yani.
Tabii yemiyor muyuz sanki?
Hepsini bir yanda yani ya şey yani hepsini bir yanda yemiyoruz yani. Alarak bir şekilde yiyoruz yani. İsraf etmiyoruz.
Tam ikiye bölüm.
İstediğinde var.
Hmm.
Bak kokuyor bir tane.
Aynı Milko'ya benziyor ha.
Evet şöyle bir şey. Çok güzel.
Tam gözükmüyor.
Arkadaşlar kamera arkasında da açtıklarımızı ürünü yiyorlar. Şu an.
İçinde böyle küçük küçük şeyler var. Bakın şuradaki şeyler.
Kırmızı.
Şuradaki o kırmızılıklar arkadaşlar. Böyle ekşi bir tat vermiş. Çok güzel.
Arkadaşlar ben en çok bundan sevdim ya.
Ben de.
Bu çok güzel.
Ben mi?
Nerede?
Elimi yıkayıp geliyorum ben. Heh, şimdi.
Allah'tan telefon düşmedi. Ben ben yemem.
Tamam.
Yerde bir tane vardı.
Şimdi şunlara geçelim o zaman. Son sıra.
Daha mı?
Ortalığı biraz açalım.
Hı. Arkadaşlar şu an yeni ürünümüzü, ürünümüzü deniyoruz. Donut yiyeceğiz arkadaşlar.
Bunlar denediniz mi? Denediniz aynen.
Bakın donut.
Bunun bu arada şeyini denemedik sadece.
Aa pardon arkadaşlar şey denemedik. Bunun e, o, sütlü şeyini denemedik.
Sütlüsü direkt.
Ama sütlüsü de yani açayım ben.
Bunu aç.
Arkadaşlar şuradan açılıyor. Şuradan şeyi var.
Keşke buradan alsaydık.
Arkadaşlar arkadan da bir kahraman kahraman şey kardeşimiz var. O da açtığımızın öğütücü gibi sıkıyor, yiyor.
Bunlar ben sütlü çikolata.
Biz onu puanlamadık o birisine.
Bunlar ikisini birlikte puanlıyoruz. Hmm. Hı?
Hmm. Ben de nasıl?
Bu bayağı güzel.
Hmm.
Arkadaşlar
Şundan daha güzel. Ne bir dakika.
en güzeli arkadaşlar bence en güzeli bu, bu bir de ha, bu bir de
Şu Haribo'yu. Bu çok beğenildi.
evet buna on, on üzerinden on üzerinden sekiz koyunuz. Buna on üzerinden on.
On üzerinden on sekiz on.
Bana göre on üzerinden sekiz, buna on.
Ha bu o.
Sebebi
Şimdi bunlara on üzerinden kaç veririz? Sadece bunlara on üzerinden kaç veriyorsun? on üzerinden yedi.
bir daha.
Çıkarsana.
Veriyorum.
Ha.
Bunları denemeyeceğiz şimdi. Ya da bunları hemen deneyelim.
Deneyelim. Arkadaşlar böyle bir şey daha var. Bu zaten bu her yerde satılıyor. Ya bu normal.
Bunlar, bunlar kelime.
Bir tane.
Okulda sonra domuz bir tane yapıyorlar. Sen niye olduğunu
Arkadaşlar böyle görünüşü var.
Ay keşke bunu açmasaydık, yırtarız.
söylemiyorlar öğretmen
Bu zaten bunu herkes biliyordur.
Ya Rabbi şükür.
Açtın mı şunu?
Aha. Hı?
Açık mı?
Tamam sonra yapıyorsun. Hı.
Ne bize de hiç abla.
Hı hı. Bunlar bilmiyoruz biz. Şimdi bence bunları deneyelim.
Arkadaşlar on üzerinden hmm, on üzerinden beş veriyor.
on.
on üzerinden on. Çok mu beğendi?
Hayır zaten güzel bunlar. Bunların çikolata kaplısı var, onu sevmiyorum ama. Ben bunu daha çok seviyorum teyze.
Bunun tatlısı mı var? Hmm.
Şimdi donat deniyoruz.
Aklında bulunsun Zerya.
Tamam.
Sana ondan olur.
Biz bunu bir kere evde yapmayı denedik de olmadı hiç.
Yaptık ya.
Evde yapmayı denedik, yaptık ama olmadı hiç.
Aa,
Şimdi
arkadaşlar. Arkadaşlar.
pembe bir donat.
Donat dinleyeceğiz.
Hadi bunu biriktirelim. Anne. Bir saniye. Evet arkadaşlar şimdi bunlardan yiyoruz. Hayır sen bunları yemedin. Şimdi. Bu normal ekmek. Ekmeğin üstüne çikolata dökmüşler. Şekerli ekmek.
Bana kalıplanmış
Evet.
şeker, şe, şeker dökmüşler kalıplanmış.
Arkadaşlar güzel bence.
Ama bu da bu
Bunu şimdi kaç puan veriyorsun? Hmm, kaç puan veriyorum?
on üzerinden beş buçuk.
Dört. Hmm, geçelim.
Geçiyor. Arkadaşlar hele bu da şöyle bir şey.
Bence diğerini denemeye gerek yok. O da zaten çikolatalı. Hı.
Elinde mi bir lan?
Annesi.
elime gelecek.
Şu bölümümüze. Hı. Şimdi hmm, tek kalan bence cipsi şimdi deneyelim.
Hmm, diğerine geçiyor.
En son şunu saklayalım.
Abi arkadaşlar sen tabii size.
Ha.
Arkadaşlar şimdi bir tane cips deniyoruz. Cipsimizin şekli şöyle.
Hı hı. Acılı. Hı.
Açıyoruz. Arkadaşlar güzel kokuyor. Arkadaşlar içinden alıyoruz.
E bu normal ketçap cips değil mi?
Böyle bir.
Hı.
Güzel.
Hı hı.
Gel.
Hı. Türkiye'dekiler hep şey de şey oluyor, yap yağlı böyle. Eline alıyorsun.
Arkadaşlar e, bunlar yani Türkiye'dekinden bunlar farklı yani.
Hı.
Yani görünüşü aynı gibi gözüküyor ama bu ne bileyim ketçaplı cips ama tadı farklı yani.
Tatları çok farklı.
Bu çok güzel.
Evet.
Nasıl?
Dokuz.
Şimdi bu. Evet, şimdi en güzel ürünümüzü açalım hadi. Buna kaçı veriyoruz onun üzerinden?
On üzerinden ben sekiz veriyorum. Güzel.
Ben de sekiz veriyorum. Hı. En merak ettiğim ürün bu.
Tamam.
Berliner.
Ne?
Berliner.
Berlina. Bu şekilde.
Hı. Arkadaşlar kalıbı şöyle göstersene.
Gösterdim. Tek böyle açtım ha.
Hı.
Ah.
Isırırken dikkatli ısırman lazım.
Bir tane al.
Tamam. İçinde bir şey var bunların.
Hı.
Böyle.
Böğürtlen var.
Çok güzel. Hangisini alacağım seç.
Şunu.
Hmm. En güzeli bu.
Hı hı. Arkadaşlar böyle şey çıkıyor. İçinden.
Hı? İçindeki sos ne teyze?
Ee, böğürtlen sosu.
Hmm.
Yaban mersini. Böğürtlen var içinde.
Gösteriyormuş. Anne bak ona.
İçi. Aa, çok güzel. Tadı gerçekten de çok güzel.
Altın önünde tut. Anne.
Arkadaşlar bu pişinin içine böğürtlen sosu koymuşlar.
Bir şey değil.
Pişin yani pişin tadı gibi.
En güzeli bu.
Pişinin içine böğürtlen sosu koymuşlar gibi. Üstüne bir tane beyaz bir sos şey yapmış.
Evet arkadaşlar, bu kadardı videomuz. Sizin en sevdiğiniz yiyecek neydi? Yorumlara yazın. Videoya sığmadığı için şu an burada çekiyorum arkadaşlar. Evet. Videoma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.